Selamlar, nasılsınız? Pazar sabahı saat yedi şu an. Bu saatte niye ayaktasın, değil mi? İşe de gitmeyeceksin erken. Bilmiyorum. Kendi kendime uyandım saat altı gibi. Hava çok güzeldi, kuşlar ötüyordu. Dedim hava böyle güzelken ben dedim kalkarım şu dinç şekilde videomu çekerim. Ondan sonra giderim kahvaltımı yaparım, işe falan giderim. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber ee, sanki böyle bir haftalık gündem sohbet tadında yeni gündem videosu. Hadi gelin bakalım neler olmuş neler bitmiş. Şimdi öncelikle Kevin Owens likely to miss SummerSlam due to injury. Kevin Owens geçenlerde sakatlandı biliyorsunuz ki. Ee, şovda sakatlanmıştı. Sakat mıydı da orada sakat senaryosu yaptılar yoksa gerçekten orada mı sakatlandı bilmiyorum. Detayına inmedim. Mesela Rey Mysterio için de aynısı geçerliydi ki e, bahsederiz herhalde ondan da. Bak onu şey yapmıştık, evet. Buradan bahsedeceğiz. Kevin Owens sakatlandı. Sakatlandığı için de bir süre güreşemeyeceği yönünde haberler vardı ki SummerSlam'ı da kaçırıyor zaten. Büyük ihtimal kaçıracak diyor ki SummerSlam'da zaten bir tag team maçı falan bir şey duyurulmadı. Şöyle bir şey var, birazcık e, sitem de olabilir. E, benim gözümde Kevin Owens'la Sami Zayn muhteşem bir tag team. Muhteşem güreşçiler, muhteşem tag team, mu- muhteşem de şampiyonlar abi. <clears throat> Şimdi bu ikiliye o kadar çok hayallerim vardı ki ikiliyle benim. İşte onu yaparlar, bunu yaparlar bilmem ne ama işte rakip lazım şimdi, anladın mı bunları? Böyle büyük üst düzey güreşçilere ki Uso'ların rekor e, rekora gittikleri bir kemer reign'ini bitirdiler. Çok da önemli maç. Düşünsenize oğlum. Bak WrestleMania'da birinci gece ikinci gece adı fark etmez. Main event yapmışlar yani. O seviye bir tag team maçıydı bu. <clears throat> Belli bir noktaya geldiler. Ama şu an baktığım şöyle bir bakıyorsunuz. Kevin Owens, Sami Zayn. E rakip rakip lazım abi. Bu adamlara daha e, tag team olarak bir rakip lazım. Çünkü farklı olayların içinde bunlar hep. Cody mevzularına falan girdiler. E, yine başka şeyler falan. Başka feudlarla hep böyle çakıştı bunların olayları. O yüzden böyle yeni bir şeyler lazım. Ben her seferinde söylüyorum. Bu ikili tag team olarak okeydir. Bir yudum su almam gerekiyor. <clears throat> Bu ikili tag team olarak okeydir bence ama daha farklı olayların içinde ikisini ayrı ayrı görmeyi de istiyorum. Ee, ya birbirine karşı feudlarda ve Kevin Owens da maalesef SummerSlam'da sakat olduğu için hadi yer alacak olsa bile alamayacakmış, haberiniz ola. Şimdi devam edelim bakalım neler var. <coughs> Vince McMahon geçenlerde ciddi bir ameliyat geçirdi. Ameliyat saatler sürmüş bu arada. Hours long diyor. Spinal diyor, yani bu omurla ilgili bir şey diye e, tahmin ediyorum. Spinal diyor zaten. Omurla ilgili bir şey olduğu için de e, bunun o yaşta biri için ciddi bir problem olduğunu düşünüyorum. Haberin detaylarında <clears throat> İşte Vince McMahon'in e, bir daha acaba hani yönetimde bir şeyde e, aktif şekilde rol alıp almayacağı da konuşuluyor. Şimdi insanların bazıları çok heveslenmiş. Oh be, sonunda kurtuluyoruz falan diye. Arkadaşlar saçmalamayın. Bir insan sağlığı burada önemlidir. Ama Vince de gelmese iyi olur hani falan diye. <laughs> Ya Vince McMahon'in bir şey diyeceğim size. Abi severim Vince. Vince olmasa şu an hiçbirimiz bu kadar bunları izleyip şu an W W E bu noktada değildi büyük ihtimal yani. Bu yönden tabii ki de adamın hakkı, hakkını yemeyelim. Ama şöyle de bir gerçek var. Vince McMahon artık son yıllarda yaşlandı maşlandı falan, artık ortamı, artık sahneyi gençlere bırakması lazım. İşte o yüzden gençlerden de şimdi Triple H'de ne genç yani, anladın mı? Kendinden genç olduğu için dünyada herkes daha genç kendinden <laughs> çıkıyor yani bu sektörde. Vince McMahon'ı gençler, daha aç, ileriye dönük bir şeyler yapabilecek kişiler işte Triple H'ler. Yani gerekiyorsa Stephanie bile yani. Stephanie tam uzun süredir oralarda ama e, yönetimsel bazda daha ön planda. Ki Nick Khan da yine oralarda ki Stephanie'den daha ön planda şu an zaten biliyorsunuz. İş, çünkü bu şirket olduğu için o şekilde. Vince McMahon galiba bir süre uzak kalacak gibi buralardan. Ee, bir sürü insan diyor ki artık bir bıraksın, artık bir salsın. Bize ne olur bırak ya. İllallah geldi ya diyor. Keza ben de onlardan biriyim ama tabii bunun sağlık problemleriyle olması beni üzer mi? Üzer, doğruyu söylemek gerekirse. <clears throat> Kendi isteğiyle böyle dur ben bırakayım dese. Yoksa ölene kadar buralarda olacak belli. Ölene kadar buralarda olacak. Size soruyorum, aşağı yorum olarak yazın. Vince McMahon'le devam edelim mi yoksa etmeyelim mi? <laughs> Şimdi SmackDown'daki sakatlık işte. Rey Mysterio sakatlandı. İnsanlar bunu başta senaryo zannettiler ki bu aralar bazı gerçek sakatlıkları senaryoya yedirme. Liv Morgan onlardan birisi. Kevin Owens da galiba o şekilde. Tam emin değilim, bir kere daha söyleyeyim Owens konusunda. Öyle olduğu için insanlar e, acaba mı acaba dedi. Yok arkadaşlar. SmackDown'da gerçekten Rey Mysterio sakatlandı. <clears throat> Sakatlandığı için de maça devam edemedi. O yüzden de duygusal anlar yaşandı. Santos Escobar planlanan da, ben okuduğum başka bir haberde, şu an burada göstermiyorum. Başka bir haberde planlanana göre Santos Escobar e, temiz bir şekilde Rey Mysterio'yu yenip Austin Theory'nin karşısına çıkacaktı. Bu yaşanınca maalesef maçı bırakmak zorunda kaldı Rey Mysterio ve e, planlananın aksine maç bu şekilde bitmek zorunda kaldı. Yine Santos Escobar'a verdiler e, galibiyeti çünkü e, hakem de arkadan direktif aldı, ne yapacağız ne edeceğiz falan filan diye. Neyse en azından Rey Mysterio maça devam edemez. Santos Escobar'ı galip ilan et diye. <coughs> Hakeme de direktif geldi. Bunu uyguladılar. Ama zaten o anları izleyenler e, bunun gerçekten bir sakatlık olduğunu e, gelen ekip üyesi ve hakemin bakışlarından anlayabilirlerdi. Santos Escobar'ın da e, maç sonunda gözyaşlarını tutamaması yine, ya çünkü nasıl bir şey anlatabiliyor muyum? Santos Escobar e, idolüyle maça çıkıyor. İdolüne karşı maça çıkıyor ve kazanacağı da bir maç. Hani şey yani, anladın mı? E, artık idolün yaşlanmış falan, sen alttan gelen bir güreşçisin.
Artık onu yeneceksin falan böyle bir muhabbetler. Santos Escobar'ın burada sakatlık yaşaması onu harbiden çok şeyine gitti ya böyle. Adamı hissettim yani. Eğildi, sarıldı falan böyle. Ya ileriye dönük bazı şeylerin de kapısı açılabilir belki, bilmiyorum ama Rey Mysterio'nun sakatlanması beni de üzmedi değil. Ne kadar sakat, yani ne sakatlığı var ve ne kadar uzun sürecek bilmediğimiz için de şu an takipteyim. Size de bütün bilgileri vereceğim. Şimdi geldik Twitter'a. Twitter'da e, haberde Wrestle Features'ın haberi. Takipte ettiğim bir hesaptır kendisi. <coughs> Ric Flair'in Logan Paul'la ilgili söylediği bir şeye değindi. Fox News'taki röportajda Ric Flair dedi ki Logan Paul şu an W W E kadrosunun hepsinin, yani baktığınız zaman, göz önünde bulundurduğunuz zaman yüzde yetmişinden daha iyi güreşiyor diye. Ve buna Logan Paul'dan cevap geldi ki teşekkürler Ric ama ben yüzde yüzünden daha iyi güreşiyorum. Size çok samimi bir şey söyleyeceğim. Logan Paul benim için gerçekten bir göt oluşturur arkadaşlar. Logan Paul'u eleştirmiştim. Yani ne alaka şimdi YouTuber, celebrity, işte kontenjanından geliyor falan filan derken Logan Paul gerçekten içinden bir güreşçi çıktı. Adam doğuştan güreşçiymiş. Doğuştan yetenekliymiş bu işe. Ama tabii scripted şekilde yaptığı belli oluyor mu oluyor bazı şeyler. Hani doğaçlamaya çok az yer veriyor güreşini izlediğim kadarıyla. Ya, anlarsınız abi, bu güreşin içinde olan biriyseniz, uzun süredir yıllardır izliyorsanız olayların ne şekilde geliştiğini anlarsınız ve scripted, hani tam böyle yazılı şeyi oynadığını anlayabiliyorum, görebiliyorum Logan Paul'da. Ama bunu o kadar iyi yapıyor ki güreşçi olmadığı için, hani öyle söyleyelim daha doğru olur. O kadar iyi yapıyor ki etkiliyor beni. Gerçekten etkiliyor. Logan Paul o yüzden e, kadronun gerçekten yarısından daha, işte yüzde ellisinden daha iyi güreşiyor hep dedim ben zaten. Ric Flair yüzde yetmiş demiş, Logan da yüzde yüz demiş. Tamam, onu geçin de Ric Flair gibi bir adamın böyle söylemiş. Ric Flair şu an güreş konusunda şeydir abi, hani top seviye adamlardan biridir yani. Top beşe sokarsınız büyük çoğunluğunuz muhtemelen. Ama şöyle bir şey var. Ric Flair de tabii yeri geldiği zaman çok zırvalıyor. Bir sürü şeyler söylüyor. Şimdi bunu dediğim için biri diyecek ki bana, geçenlerde oldu ya böyle işte. Ya Kevin Nash gibi büyük bir güreşçiye nasıl sen zırvalıyor dersin. Arkadaşlar Ric Flair gerçekten bazen çok zırvalıyor. Yaş ilerledikçe artık bazı şeyleri kanıtlamasına da ihtiyacı yok. Artık bitmiş yani, anladın mı? Adam hayatında bekliyor artık ufaktan ölüme doğru adım adım giderken. Abi niye öyle diyorsun? Oğlum hepimiz ölüme gidiyoruz. Ne yapalım yani? Şu an hepimiz genç de olsak, on yaşında da olsak adım adım ölüme doğru gidiyoruz. Geniş pencereden bakınca. Neyse. <laughs> Uzun uzun bunlara değinmeyeceğim. Bu da son haberimizdi arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz gerçekten? Bak bu, bu konuda fikrinizi merak ediyorum. Logan Paul'un güreşini beğeniyor musunuz? Ee, ya bunu tabii biz canlı yayınlarımızda çok konuşuruz da şu an bu videoyu canlı yayında e, kişilerden daha çok kişi izleyecek muhtemelen. Canlı yayınıma gelmeyen belki sen varsın, izleyeceksin. O yüzden fikrini merak ediyorum gerçekten. Logan Paul, Ric Flair'in dediği gibi yüzde yetmişinden daha iyi bir güreşçi mi? Daha iyi mi iyi güreşiyor yani? Bu konuda fikrinizi merak ediyorum. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.